Onu.
3 yap onu, 3 yap.
Yaptım. Bir dakika olmadı.
MP var mı pent yat başlat.
Bir şeyi eksik yazdım.
Oğlum bir şey diyeceğim. Karakter
Bu oyun ne oğlum?
Bunu yaz.
geç duruyor lan karakter. Hemen durmuyor kanka.
Oğlum bu oyun ne ya?
Karakter geç duruyor, fark ettin mi?
Tamam başlatıyorum.
Başladı. GLF guys.
Hayır oğlum. Şey.
Ne?
Mehmet gelsin bana gerizekalı.
<laughs> 5 kere IP, 2 kere recon gözüktün ya.
Mehmet gelsin bana diyor. Bu çocuk hala Mehmet bana gelsin diyor.
La oğlum dengesiz oluyor, dengesiz oluyor.
Ya ne diyorsun sen? Salak mısın? Başlat şunu kanka ya. Biz daha güçlüyüz oğlum.
Başlatıyorum.
İyi.
Oğlum bu Mehmet'i tanımıyor ya. Şaka mı amına koyayım?
MPRSR
Bura, bura.
Mehmet VS at oğlum. Bıçağı aç Mehmet.
Yazdım ya.
Ha.
Acıma bura.
Peki kardeşim.
Yat aşağı.
Ya yere.
Ben sana bırakıyorum.
Oğlum <laughs> Semih bu aim ne?
Yat aşağı.
Ay, aim ne diyorum, crosshair ne?
Oğlum armor.
Amcık bana tek atıyorsun.
Gel gel hadi. Gel hadi gel.
Lego'yu 75 tane vurdun.
Oğlum bu ne lan? Çok geç sıkıyor silah.
Ben USB değilim bu arada. P2000'ciyim.
<laughs>
P2000 niye
Biri
Al duvardan daha biliyor musun
alamıyorum?
solda kanka.
sana?
Sağdaki öldü.
Bak bak.
Solda. Sol üst.
Bıçaklayayım mı kanka? Belki vuramaz.
Ya siktir git bıçak ya.
Kanka abart. Ha, yat aşağı.
Yat aşağı amına koyduğum. Sen kimsin oğlum?
Oğlum P2000 niye alamıyorum? Ha E ile alıyormuşsun. Ben sıkıyorum. Ay amına koyayım.
Solda.
Lego'ya bak oğlum.
Bu Nvidia oynuyor.
Kero yıkıksın.
Bu Nvidia mi oynuyor? Bir dakika bir dakika. Soldaki pikten Nvidia mi oynuyor arkadaşlar?
Bura beni falan bıçaklıyor. Sağda, solda.
Yat aşağı.
Ah.
Oğlum P2000 falan alma. Armor'ın gidiyor.
Evet öyle bir şey var.
Yok gitmiyor. Full armor oynuyor.
O ne demek lan?
Hatta headshot'lı armor geldi. Kafa armor da ekleniyor bunda.
Oo. Valo'dan sonra 64 zor abi. Evet. MVS Calyx. Are you fucking kidding me man?
Kanka dash at dash at. Bıçak bıçak aç.
Amına koyayım.
Ya hareketlere bak ya.
<laughs> Amına koyayım.
Let's go Boogie.
Hadi uçağım da. Kaç vurdum lan?
Helal.
14 vurmuşum. Hiç vuramamışım.
Yalnız Mehmet burada da iyidir. Kanka inşallah taşır bizi.
Yat aşağı oğlum.
Sağda kanka,
Solda solda solda.
Çıkma yanıma.
sağda sağda.
Aa. Helal.
Kardeşim sağlı sollu gelmeyin artık. Çektim bıçağı Mehmet. Oy ya.
İki tane sağ var.
Sağ öldü.
Ha, 13.
Cross burada çok büyük geliyor lan.
Solda.
Ay.
Aşağı kaç.
Ay. Sağdaydı, odada sağdaydı.
Bu cross ne lan Kero?
Lan.
Tamamdır.
Koltuğun yeni cross'u mu?
Yo.
Yapıyorsun hep bu bakı Kero.
<laughs> Yat aşağı marul kafa.
Anca böyle vurur ya amına.
Marul kafanı siktim.
Temiz.
Yat aşağı.
Sağda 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 sağda.
Ah sağda lov.
Aa.
Yo 14 vurmuşum. Oyunun sesi az mı?
Bu ne lan 5-5 herkes ama biz bir round fazla almışız.
İkisi de sağda.
Sol üst sol üst. Lan Mehmet çıksana şu meydana.
Vur oğlum.
Helal lan sana.
Are you fucking kidding?
Sine!
Oğlum çıkma lan eğimime Kero. Burası çok açıkmış lan beklediğimden.
Bir şey diyeyim mi?
28 canım var.
Oyun tepkimeleri düşük kanka. Mermi değiştirme tepkimesi, karakterin yürürken durma tepkimesi düşük.
Yemin ederim var ya.
Valorant'ta daha hızlı. Amına koydum.
O neymiş ya?
Yat aşağı amına koydum.
Glock almış gelmiş. Amcık. Am salatası.
Ay.
Sol üstte.
Calyx.
Helal oğlum. Helal oğlum.
Calyx'e de sussam amına koyayım ölünce.
Sağda kanka, ikisi de sağda.
Nice lan oğlum.
Bu nasıl oyun ya?
Ya yalan <laughs> sikeyim. Ya <laughs> Semih.
Kero Deagle almış.
Gel bıçak, bıçak gelsene, bıçak gelsene adam gibi.
Ya siktir git oğlum, gelmem gelmem.
Canın kaç?
Gelmeyecek kanka, yalan söylüyor.
Canın kaç? Adam gibi bıçak gel.
100 100 100. Hadi.
Tam gel bıçak.
Hadi adam gibi gel.
Geliyor. Gel.
Gelmeyecek oğlum, yalan söylüyor amına koyayım.
Gel adam gibi.
Bıçak gelmeyen orospu çocuğu.
Salak.
Yat aşağı. Amına koydum marulu.
Keşke aim'le... Oğlum bu salakla niye bıçak kapışıyorum ki ben?
Yat lan aşağı.
Aim'imi bunu alırım ki ben zaten.
Evet işte. Bir de solda biri.
Ya sen beni eğimli kafasına alırsın. Yatın lan aşağı.
Lan hiçbir şey yapmadan bir de yatın aşağı diyor sikik ya.
Yatın oğlum aşağı. Yattım aşağı.
Amına koyarım senin Buğra, vurma şöyle dönüp.
Calyx ayağıyla oynuyor diyen var. Laptopun şarjı bitti abi bu arada.
<laughs>
Telefondan açtım chat'i.
Oğlum belki cNed MV'ye girer diye önünü açıyoruz işte az önce. Solda solda en kötüleri kaldı. En kötüleri kaldı.
Oğlum
Kero.
Oğlum
Helal.
göremiyorum ya.
sana bakmıyorum bile amına koyayım.
Nasıl göremiyorsun oğlum?
Bari öyle vursaydım.
Cross havada.
Amına.
Oğlum ne oldu? Benim mermi de gitmemeye başladı. Başta ne güzel vuruyordum amına koyayım.
Yatın aşağı amına koyayım ya. Yatın aşağı.
Semih kanka yani hadi daha uşağım.
Oğlum başta vurdum harbiden. Neyse alayım. Allah Allah.
Mehmet vuracağım mı artık?
Oğlum sen de vuracağım asıl artık. Sana bırakıyorum vur diye de vuramıyorsun. Ha.
Yat aşağı.
Semih. Semih Bey.
Kanka düştüm oyundan ya.
Oğlum çok zor lan orayı vurması niyeyse.
<laughs>
Eğimler zayıf ya yoksa vurulur da. Önümde.
Bez. Helal lan sana.
Are you fucking kidding me man?
Kanka solo kere atıyorum gözünü seveyim hadi daha. O hep çaprazda vuruyor ne? Amcık düz vuramıyorsun.
Sol üstte.
Al.
Deş at kanka deş at. Altına Q at zıpla.
Kanka kanka bıçakla şunu. <laughs> Amına koyayım.
Amına koyduklarım.
Kanka.
Bu hareketle maçı kaybettim.
Yat aşağı.
Ay.
Sen de gel bakayım. Gel buraya gel. Dur dur.
Ya nasıl gitmiyor ya?
Helal. Solda kanka. Orta.
Helal lan Semih.
<laughs> Bravo bravo bravo.
Açıldın açıldın.
Bir sağda.
2. Öldü 1.
Ya oğlum bir yeri öğrenmiş, hep aynı yerden ölüyorum bu ya bu da
Ya.
Oğlum yatın aşağıya.
ya.
Harbi kötüsünüz bu arada. Unutmuşsunuz oyunu.
Kürsü biz de yeniyoruz amına koyayım.
Nasıl yeniyorsunuz ya? Hemen alalım kardeşim. 13-13.
Semih.
Seri Bora.
Base'de pusalım Mehmet. Onlar öyle yapıyor. Pusarak alıyorlar kanka.
Ay bak. Semih ben görevimi yaptım sağda. Arkasına bıçakla Semih, bıçakla. Oy. Üçlü. Semih.
Tekin var bence Corona.
Semih cross koydu. Semih orada cross koydu solunda.
Tek adammış lan.
Oğlum sen ne
Aa oğlum ben
Ya.
bekliyorsun?
2'ye 1 sanıyorum kendimi.
Lan dedim ya
Önüme gitti.
Are you fucking kidding me?
oğlum birini vurdum diye.
Ama fark etmiyor kanka işte.
Bugi ölme Bugi. Helal oğlum.
Oy.
Sağda.
Öldüm.
Sağ yakın. Yat aşağı.
Kanka bunları bekliyor ya.
Ya.
Oğlum ölsene artık. Oğlum bu CS çok bozuk ama ya.
Kardeşim hadi. Hadi hadi 16-14.
Gel
Sol bir.
Mehmet smoke attı Mehmet.
amına koyayım.
Mehmet pikleme Mehmet. Mehmet pikleme.
Tamam piklemiyorum.
Solda kanka.
Helal.
Bayağı piklemiyor.
Oğlum bait.
Hadi Calyx.
Hadi lan Semih. Semih rezil etme beni. Bizi. Ne beni? Koyduğu cross'a bak Semih.
Bugi hadi Bugi.
Semih üçlü Semih.
Bu ne yapıyor amına koyayım?
Yat aşağı oğlum.
Ya. Aç aç AP aç. Hadi.
Yat aşağı.
Neydi AP map'inin adı?
Game Apero.
%100 headshot Mehmet. %100 headshot diyor abi. Nesin sen amına koyayım? Bana da clutch kralı diyor.
Oha.
E siz nasıl kazandınız maçı?
Are you fucking kidding me?
Dur nasıl açılıyor map lan?
%95 HS rate.
Ünlem map'le açılıyor mu? Go.
Go mu? Hazır mı?
Başladı mı? Gel.
Ya yukarı çıkan ibnedir bu arada amına koyayım.
Resat at.
Reklam mı?
Reste başlasın kanka.
Resat resat.
<laughs> Allah Allah. Hadi atın res kardeşim.
<laughs>
Tamam başladı.
Reste de başlasın adam.
Ha öyle bir şey yok.
Boş yapmayın artık.
2-3 ele sınırım kanka başlasın.
Hayır, boş yapmayın. Sol üst bir de mid.
Oğlum tek zoom'la açılmıyor amına koyayım. <laughs> Alışmışım Valorant'a.
Sol üst kaldı.
Ya keriz Lego.
<laughs>
Eyvah.
Oğlum ikisi de aynı yerden bakıyor ya ayılar.
Nerede?
Dur lan.
O da ortada, orada ortada, o da ortada. Reklam girdi, hayırlı olsun Kero. Süper.
Semih Shoulders mı bunlar yoksa?
İzle, izleyin abi. Aha.
Semih'e bak amına koyayım, taktik yapmış.
Gel amına koyayım. Gel amına. Oy.
Ya amanı sikeyim seni. Hileci piç. Banlayın burayı.
Bir ortada, diğeri
Ah lan Mehmet.
Nerede?
Yukarıda kanka. Semih hadi.
Nasıl ya?
Semih zayıf.
Semih zayıf bir tık. <laughs> Helal.
Clutch aldım.
Clash aldı. Mid öldü.
Nasıl ya? Amına koydum Kero'su.
Üste sol. Üste orta.
İlk önce zayıf olanı öldüreceksin.
Ya shut the fuck up.
Sonra güçlü olanı öldüreceksin.
Helal olsun. Öteki de ondan zayıf kanka.
Ayda. Sağ sol.
Nasıl amına koyayım onu isterim ya.
Sol üst.
Önce zayıf olan.
Sana vurmuşum lan ben.
Ha, bacak mı attım, bir şey attım. Oğlum yukarı çıkmak olmasın ya.
Öyle bir şey yok oğlum. Bu map'in özelliği bu.
Öyle bir şey yok.
Kim böyle <laughs> özelliğini kanka o zaman.
Aa.
Nasıl ya?
Hadi.
Ya amına koyayım Buğra ya.
Semih yürümeyi unutmuşsun.
Değil mi? Unutmuşsun gözlerimin rengini.
Oğlum burada el vermiyordum Buğra'ya. Nasıl kanka bu kadar hızlı vurabilirsin sen beni ya?
<laughs> Oğlum benim refleksler sağlam duruyor ya CS.
Oy.
Aa, öyle bir şey yok ama. Saylanmaz.
Ağlama.
pistol yok.
Pistol yok kardeşim.
Yanlışlıkla çektim oğlum. Tek attım oğlum. Benim özelliğim bu. <laughs>
Oğlum baksana harbiden bitmişim ben CS'de. Lan bu fake'ler kaçar mıydı amına koyayım?
Kanka sen emekliliğe ayrıl, ayrıl bence <laughs> yavaştan. Oy
Helal.
Ya he?
ya.
Amerikalı piç he?
Tecrüben yetmez dedi.
Orta üst. Helal. Oo, sana da vurmuşum lan.
Ortada o ibne.
Bitti bitti.
Hadi. He, yedim ben de onu değil mi? Ananı s**eyim.
Oğlum kereye bak amına koyayım.
Oğlum bu çocuk.
Sağda.
Nerede?
Sağ alt.
İzle izle Kero.
İzliyorum kanks.
Oğlum orada değil miydi o? He?
Orayı da sola geçti şu an. Eğilerek meğilerek bir şey yaptı, sola geçti o.
Aa!
Nasıl lan? Nasıl lan?
Orta alt. Aşağıda.
Ya.
İkisi de orta.
Lan lan!
<laughs> 7.
Biri sağda, diğeri solda.
Sağ üst kanka pusuyor.
Sağdaydı.
Ayak vurdum ya.
Ah.
Helal.
Bugün vuruyorum ha.
Vuruyorsun ha.
Sağda ortada. Orta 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 orta.
Ananı sikeyim.
Ortada. Hadi lan.
Ah.
Nice.
Lan. Oğlum.
Aşağıda.
Keklik.
Helal.
Keklik gibi açığa çıktım ya.
Neyse kanka. Şeyde ineriz biz de. Aim'de ineriz artık.
Bu ne? Teselli mi bu?
Olur olur.
<laughs>
Bu arada AP'de yenemiyorsa hiçbirini yenemeyiz ya.
Oğlum AP'ci değilim zaten ben. Niye AP'ci yenelim?
Valla ben AP'ciyim kanka.
Bacak vurdum.
İkisine de yani burada çok az kaybediyordum.
Abi biri üstte
Alttan pik diyor. Kero'ya bak. Amına koyayım. Boş zamanlarında CS kasıyor ya.
Ha, şöyle amına koyayım ya. Böyle vuruş atmadı böyle.
Sigara içiyordum lan, niye vurdun?
Ortada. Vur onu, maç döndü.
Vur oğlum ya.
Ah.
Helal lan sana. Oğlum bunlar korkak oynuyor Mehmet.
Eğilemedim ya.
Görüyorsun kanka.
Biz erkek gibi çıkıyoruz kanka gerçekten.
Evet, ondan kazanıyorlar işte.
Sağ ve üst.
Orta.
Sağda.
Aşağı atladı. Orta aş.
Ortada mı?
Evet.
Ya amına koydum ya.
Dilendi amına koyayım resmen.
<laughs> Ah. Ah.
Sol yukarısı bir var. Sağ üstte bir tane.
Üste kanka orta.
Kanka bunların ikisi de yukarı çıkıyor. Sen de yukarı çıksana ya.
Oğlum doğmadım amına koyayım ya.
Sol üst, sol üst. Ya sol üstte bekliyor Elif amına koyayım.
Ay.
Ah be, ah be.
Bacak mı attın lan?
Yok vuramadım.
Alttan.
Oh. Helal. Sağ.
Kaçtılar.
Sağ üst. Sağ alt.
Oğlum burada Valorant'taki gibi gitse var ya.
Ya. Ben yaparken vurdu.
Götünden vururlar Keriman. Aklını alırlar adam.
Oh.
Hop. Bacağından vurdum birini.
Sol üst.
Ya nasıl gitmiyor ya?
Oğlum.
Aa havada vurmuşum lan.
Ananı sikeyim.
Sol üst. Orta.
Bunların gitmesi lazım ama. Bunların gitmesi lazım ama oyun tepki veremiyor benim.
Orta üst.
Oğlum yine duvardan. Keriman şansını sikeyim kanka.
Bence sen oyna.
Aha. Sağ öldü. Orta.
Bıçaklayalım mı kanka?
Gelin bıçak lan. Bıçak gelin amına.
Yok kanka.
Erkek gibi gelin oğlum bıçak.
Hadi hadi.
Gel buraya.
Hadi hadi.
Bir daha açsana şu map'i. Bir daha
Yataş.
Zoomsuz,
restler misin Mehmet?
Tam zoomsuz.
zoomsuz değil mi?
Hayır zoomlu. Bir daha restlesene zoomlu amına.
Hayda abi yenilen pehlivan
Bir daha zoomlu.
Bir daha zoomlu gel abi.
güreşe doymazmış beyler.
Yeneceğiz abi.